Göz takabilecek miyiz ki?
İncire göz aşısı.
Açtık mı?
Açtım.
Evet, şimdi gözü çıkaralım. Dur, eşi sağlam olarak.
Gözün nasıl olması gerekiyor? Bir seneki sürgün mü?
Yeni sürgün.
Yani en son senenin sürgünü.
Evet, en son senenin sürgünden olması lazım. Öncekilerde zaten bu şekilde tek yaprak bulma şansın yok. Evet, gözümüzü aldık. Şu anda odunsu bölgeyi kabuktan ayırıyoruz. Ayırdık. Şu pozisyona getirdik. Şu anda gözümüz hazır. Evet, buradan ağacımızdan T açıyoruz. Sonra açmış olduğumuz kabuğu arasını aralıyoruz. Evet. Sonra almış olduğumuz gözü bu iki kabuğun arasına, ortasına yerleştiriyoruz. Burada az bir fazlalık vardı. Onu da alıyoruz. Tam manasıyla ağaç kabuklar birbirinin üzerine örtsün. Evet, şu anda yerleştirdik. Hemen üzerine hava almayacak pozisyonda gözün üzerine kapatma kaydıyla bantlıyoruz.
Çok basitmiş bu. Herkes yapabilir bunu.
Evet, bunu herkes yapabilir. Şu anda gözümüzü taktık. Ondan sonra ağacımızı üstten üstten kesiyoruz.
Ondan sonra Evet.
Çünkü tüm şeyi buraya versin.
Gücünü, kuvvetini.
Gücünü, kuvvetini buraya versin. Üzerinde su kaybı olmamasın diye macunluyoruz. Bu gözümüz 21 günle bir ay içerisinde patlar ve sürmeye devam eder. Evet, aşımız bu kadar.
Evet, ellerine sağlık.